Evet, şimdi bu dersimizde normalde Unreal Engine ve Unity'ye model aktarma konusunu gösterecektim ama öncesinde bir modeli oyun motoruna aktarmadan önce son olarak neleri düzeltmemiz gerekiyor? Hangi sorunları kontrol edip tekrar üzerinden geçmek gerekiyor? Bunlara bir değinmek istedim. Bu son derece önemli bir konu arkadaşlar. Özellikle oyun geliştiriciler için. Şimdi bir nevi köprüden önce son çıkış olmuş oluyor. Yani siz bunu oyun motoruna aktarmadan önce yapacağınız son işlemlerde artık burada yaptığınız her şey oyun geliştirme sürecini de etkileyecek. Yani tekrar tekrar geri dönüp vakit kaybetmektense bir kereye mahsus tüm objelerde bu kontrolü alışkanlık haline getirirseniz işiniz oldukça kolaylaşacak. Şimdi öncelikle eğer bir oyun geliştiriciyseniz dedik ki oyun geliştirici sadece oyunu programlayan kişi değildir arkadaşlar. Eğer siz bir oyunun teknik altyapısında görev alıyorsanız, yazılım, tasarım, ses, müzik üretimi gibi herhangi bir alanda görev alıyorsanız oyun geliştirme sürecinin bir parçasısınız demektir. Tabii bizde oyun geliştirici genelde yazılımı geliştiren kişiyi belirtmek için kullanılıyor. Şimdi üç D Artist oyun geliştirme ekiplerinde önemli bir konuma sahip. Ya ben bir oyun için model üretirken en çok dikkat ettiğim konu her zaman poligon sayısı oluyor arkadaşlar. Özellikle genelde mobil oyun sektöründe ya da mobil oyun sektörü olmasa da P C oyunlarında da çok daha geniş kitlelere oyunu pazarlayabilmek için poligon sayısı her zaman düşük tutulmaya çalışılmalı. Şimdi bu varil modelinde biz poligon sayısı anlamında pek iyi bir sonuç almadık. Aslına bakarsanız burada güzel gerçekçi bir render'a odaklandığım için çok fazla o kısma girmedim. Yani Subdivision iki seviyeydi. Farklı yerlere kaydı, böyle bir sürü loop oluştu falan. Bunları tabii oyun motoruna aktarmadan önce temizleyebiliriz. Ama normalde bu üretilirken dikkat edilmesi gereken bir şey. Hani üretirken baştan bunu hesaplayıp ona göre üretirseniz daha sağlıklı olacak ama şimdi mesela şu kısma yaklaştım. Bakın şurada bir sürü loop var değil mi? Bir tanesini Alt ve Shift'e basılı tutarak seçiyorum. Sonrasında Select kısmına geldim. Select Similar Length diyorum. Yani buna yakın uzunluktaki diğer kenarları da seçmiş olacağız. Tıkladım. Şuradaki menüden bir yandan Shift'e basılı tutarak değeri değiştirirsem bakın şu şekilde uzunluğu yakın olan diğer kenarları getirecektir. Çok fazla böyle değişikliğe sebep olmayacak şekilde bunları seçip şöyle simetrik olarak tabii aşağı kısımda seçilmiş oldu. X'e basıp Dissolve Edges diyerek bunları silebilirim. Bakın böyle yaptığımda biraz objenin yapısı değişti. O zaman kontrol Z ile geri alıyorum. Tekrar şöyle yapalım. Bir tanesini seçelim. Yine aynı şeyi yapıyorum. Bu sefer değeri biraz küçültelim şöyle. Çok fazla üst kısımlara müdahale etmesin. Şöyle bir şey olsun. Şunları da silebilir bu arada. Bunlarda da durmak zorunda değil. X'e basıp Dissolve Edges diyorum. Bu sefer de yine şuradaki yapılar değişiyor. O zaman şöyle yapalım. Şuradaki kısımları çok fazla etkilememesi için şu birkaç kısmı iptal edebilirim. X'e basıp Dissolve Edges diyorum. Bakın çok fazla değişiklik olmadı. Yani dediğim gibi bu aslında üretirken dikkat etmemiz gereken bir şeydi. Bu model için e, üretim sürecinde zaten ben hani Subdivision seviyesini bir mi bıraksak gibi bir ufak orada bir değinmiştim bu konuya. Odak noktamız oyuna aktarmak değildi orada. E, o nedenle bunu bir uyarı olarak söylemiş olayım arkadaşlar. Buradan kaldırabileceğiniz loop'ları bu şekilde temizleyebilirsiniz. Mesela şu üstteki üç loop'u kaldırsam biliyorum ki modelde hiçbir şey değişmeyecek. X'e basıp Dissolve Edges dediğimde yapı olarak çok fazla bir şey değişmiyor. Şunları silelim.
Bakın burası az bir şey esnedi. Şunu silince biraz tabii farkı oldu. O zaman buraya dokunmuyorum. Aynı şekilde şunları da silebilirim. Bakın sildiğinde hiçbir fark yok neredeyse. Bunları silebiliriz o zaman, değil mi? Bu şekilde bir temizlik yapılabilir. Ama bu tabii ki uğraştırır. Yani bunu en başta yapacaktık. Birinci önemli konu bu. İkincisi ise üst üste gereksiz nokta kalması. Şimdi bu özellikle yeni başlayanlarda çok sık karşılaştığım bir durum. Nokta moduna geliyorum. A'ya basıp tüm noktaları seçiyorum. M'ye basıyorum. Merge by distance diyeceğim. Bunu yaptığımda ne yapıyordu arkadaşlar? Bakın üst üste bir sürü nokta kalmış değil mi? üç yüz yirmi tane nokta, gereksiz nokta burada kaldırılmış oldu. Bu tabii bizim U V'mize ya da işte bake alınmış tekstürlerimize herhangi bir etkisi olmuyor. Demek ki burada yanlışlıkla ya Shift D ile çoğalttık. İşte üst üste bir şeyler kalmış, yani bu belli. Gördüğünüz gibi modelde hiçbir şey değişmedi. Ama gereksiz üç yüz yirmi tane nokta kaldırıldı. Demek ki biz bunu bu şekilde oyun motoruna aktarsaydık gereksiz bir render eforu olacaktı. Şimdi bakın tekrar bunu geri aldım. M'ye basıp tekrar Merge by Distance dediğimde şuradaki değişikliğe dikkat edin arkadaşlar. Bakın şurada ufak bir bozulma oldu. Buradaki hafif değişikliği e, şu loop'u seçerek şu kısmı. Ya bunu seçmek tabii biraz zor. Hani bu şekilde direkt loop olarak seçilmiyor. Şöyle belli kısımlardan şuraya kadar alıyorum. Şunları da alıyorum. Bir de son olarak şunları alıyorum. Burada ufak bir Ctrl B ile bevel yaparsak bir seviye bevel bıraktığımızda bu biraz düzeliyor. Hani böyle bir çözüm bulabiliriz geçici olarak. Şimdi bu kısım bu şekilde. E, çok fazla detaya takılmayın arkadaşlar. Genel mantığı anlatıyorum. Bir modelin çıktısını almadan önce Merge by Distance yapmayı unutmayın. Üçüncü ve en önemli konulardan bir tanesi de yüzey normallerin dışarı bakması. Şimdi bunu yüz ders içerisinde sürekli anlatmaya çalıştım. Ama buna özel bir ders çekmemiştim. Burada tekrar bir hatırlatmış olayım. Şimdi bu bir üç boyutlu model. Bu modelin yüzey normallerinin bir yönü var. Bu yönü şöyle görebiliyoruz biz, değil mi? Şuradaki kısma tıklayıp hatta edit moda bakalım buna. Şöyle şuradaki bölüme geliyorum. Normalleri şuradan seçip görebiliyorum. Bakın burada yüzeylerin ne tarafa dönük olmuş olduğunu görebiliyorum. Şu yoğun olan yerler tabii ki bizim şu objemizin üzerindeki yüzeyler. Onları biraz kısabiliriz. Yani şöyle kısaltabiliriz arkadaşlar. Boyutunu şöyle azaltabilirim. Yüzey normalinin nereye baktığını buradan anlayabiliyoruz. Ama ben gidip de mesela şu yüzeylerin hepsini seçersem, rastgele seçiyorum tabii, şöyle yüzey modunda seçelim. Şunları da seçersem, Shift N'ye basıp şuradaki menüden Inside'ı aktif edersem, bakın bu yüzeyler içeri doğru döndü. Şimdi modelin içine girdiğimde buradaki yüzeyler bana doğru bakıyor. Aynı şeyi şöyle de görebiliyorduk. Face Orientation kısmından, pardon şuradaki bölümde galiba. Bakın bu şekilde de görebiliyorum. Kırmızılar içeri doğru bakan yüzey. Şimdi bu kırmızı olması demek oyun motorunda da yüzey içeri doğru bakacak demek. Yani biz buradan baktığımızda oyun motorunda şu kısmı delik gibi göreceğiz. Bu da tabii istemediğimiz bir şey. Yani oyun motorunda bu tarz objeleri biz dışa doğru bakar şekilde görmek istiyoruz. Yani masmavi görmek istiyoruz. Yani Face Orientation'ın mavi olmalı hepsi. Tüm yüzeyler seçiliyken Shift ve N'ye basıyorum. Şu şekilde. Kırmızı olanları da dışarı döndürüyor. Yani bu Recalculate Outside diye bir yöntem. Şuradan zaten görmüştük bunu aslında. Mesh kısmından normal. Flip var bir tane. Bir de Recalculate Outside ve Inside var. Eğer burada Recalculate Outside işe yaramazsa ilgili yüzeyleri tek tek seçip flip diyebilirsiniz. Mesela şuradaki birkaç yüzeyi seçtiğimde Mesh kısmına gelip normaller flip deyip ters çevirebiliyorum. Aynı şekilde tekrar bunlar seçili ya, yine buradan flip diyerek yönü değiştiriyorum. Yani oyun motoruna aktarmadan önce bunu kontrol ediyoruz. Şimdi dördüncü önemli konu düzgün isimlendirme. Bu sizin ekiple ne kadar uyumlu bir üç D artist olduğunuzu gösterir. Yani bu isimlendirme konusu hem obje için geçerli hem de materyaller için geçerli. Materyallere gelip baktığımda bu şekilde bir isimlendirmeyle göndermek istemeyiz. Bunun ismini varil yapabiliriz en azından. Şöyle bir şey yapabilirim ya da direkt hani başına mat koyup alt tire varil yapabilirim. Hani materyal olduğunu belirtebilirim. Hani profesyonel oyun stüdyolarında belli isimlendirme standartları vardır. Objeleri zaten düzgün bir şekilde isimlendirmemiz lazım ama bu materyal isimlendirmesi için de önemli olabiliyor. Obje ve materyallerinizi buna göre isimlendirirseniz diğer aşamalarda çalışan ekip üyelerinin performansını artırmış olacaksınız. Böylece daha verimli bir iş ortaya çıkacak. Beşinci konuysa transform değerlerinin sıfırlanması. Yine bu da sizin oyun motorunu aktarırken ekibin işini kolaylaştırmanızı sağlayacak arkadaşlar. Nasıl yani? Şimdi N'ye basıp yandaki menüyü açıyorum. Item kısmında şurada bizim değerlerimiz var. Apply Transform dersinde sanırım yetmiş birinci ders olması lazım. Bu konuyu anlatmıştım. Şimdi bunun skala değerlerini ve rotasyon değerlerini sıfırlamazsak oyun motorunda bunun boyutları çok farklı şekilde gelecek ve orada bu sefer bunun boyutunu değiştirmekle uğraşacaksınız. Ama buna gerek yok. E, tabii ölçülü çalışmıyorum çok fazla. Yani mimari çalışma fazla yapmadığım için hani zaten oyun içerisinde kullanacağım diye genelde önemsemiyorum. Ama bu önemsenmesi gereken bir şey. Yani ölçülü modelleme iyi bir alışkanlık. Ama ben genelde mesela bir objenin boyutunu yaklaşık insan boyutlarına getirmek istediğimde şöyle bir yöntem kullanıyorum. Edit kısmına geleceğim. Tercihler menüsünde şuradan eklentileri açıyorum. Burada bir Rigify adında bir eklenti vardı. Belki derslerde bundan bahsetmişimdir. Bu eklentiyi aktif ediyorsunuz. Burayı kapatıyorum. Sonrasında Shift A'ya basıp bir tane armatür kısmından hazır bir insan rigi alacağım burada arkadaşlar. Tıkladım buna. Bu şekilde bir insan iskeleti geldi. Bakın çok küçük gelmiş. Demek ki varilimizin boyutu bayağı bir büyük. Şöyle bunu varilin yanına getiriyorum. Şimdi bu insan iskeletinin boyu yaklaşık insan boylarında. Hatta şuradan da görebiliyorsunuz zaten. Yani bu demek ki bu varil oyun motoruna aktarsaydınız hani ortalama bir insan boyunun yanında böyle bir şey gibi görünüyormuş. Şu insanı da ben biraz şöyle bir yetmiş falan yapalım. Biraz boyunu uzatalım. bir yetmiş olsun. Pardon, yanlış yeri mi değiştirdik? Ha, zaten boyu bir doksan sekizmiş. Biraz uzunmuş bu arkadaşlar. Bunu bir seksen yapıyorum. Şöyle. Hani Z ekseninde bir seksen boyundaki bir insanın yanında bu varil nasıl görünür? Tahminen böyle görünüyormuş. O zaman boyutunu buna göre ayarlıyorum. Nasıl görünsün istiyorsam. Hani bir insanın yanında varil aşağı yukarı böyle durur herhalde. Biraz daha bunu büyütebilirim. Şöyle bir şey olsun. Böyle bir şey yeterli. Şimdi bunu yaptıktan sonra bununla işim kalmadı. Silebilirim artık. Objemi seçiyorum. Şimdi kontrol A ile ne yapıyorum? Rotasyon ve skala değerlerini uyguluyorum. Tıkladığımda buradaki skalayı sıfırladı. Buradaki rotasyonu da sıfırladı. Yani rotasyon zaten sıfırdı. Hani şuradaki değerler saçma sapan şeyler olsaydı. Bunu kontrol ile rotasyon ve scale'ini uyguladığımda oyun motoruna aktardığımda direkt böyle dönük şekilde gelecekti. Ben bunu istemiyorum zaten. Burayla oynamamışım o yüzden. Kontrol A'ya basıyorum. Rotasyon ve skala değerlerini uyguluyorum. Bu da bitti. Şimdi bir diğer konu objelerin merkez noktaları.
Yani bu objenin merkez noktası şöyle absürt bir yerdeyse mesela şuradan hemen değiştireyim ben bunu. Move seçeneğini seçiyorum. Origin noktasını şöyle bir yere alıyorum. Bu origin noktası burada olursa ne olacak? Çok bir fark eder mi? Aslına bakarsanız ediyor arkadaşlar. Yani şu objeyi seçip hareket ettirmek Unity ya da Unreal Engine içerisinde bir işkenceye dönüşebiliyor karşı taraf için. Hani bu da sizin önceden önlem olarak burada değiştirebileceğiniz bir şey. Çok basit bir şey zaten. Sağ tıklıyorum. Set Origin, Origin to Geometry. Bunu sürekli yapmıştık zaten. Objenin merkezini aldım, pivot noktasını. Ya da bu tarz objelerde şöyle bir şey de yapabilirsiniz mesela. Şöyle yukarı alayım biraz. Bunun pivot noktasını şöyle tam zemine alırsam bu sefer skala değerlerini değiştirdiğinde oyun kısmında bunun boyutunu değiştirecek olan kişi tam buradaki merkez noktasına göre boyut değiştirme yapabilir. Nasıl yani? Mesela şuradan şu loop'u seçiyorum. Shift S, cursor to selected değil mi? Yani üç D cursor'ı tam bunun orta noktasına getirdim. Şimdi objem seçili. Sağ tıklayıp set origin, origin to üç D cursor dersem origin noktasını buraya getirdiğimde ne işime yarayacak? Mesela Unity içerisinde bunu dağıtırken şöyle S'ye basıp boyutunu bu şekilde daha rahat değiştirebilecek kullanan kişi. Yani bu da bir yöntem. İkisini de tercih edebilirsiniz. Şimdi burada aklıma gelen son bir konu obje üzerinde n-gon olmaması. Ee, yani n-gon dediğimiz şey arkadaşlar neydi? Bizim objemizde dörtten fazla kenara sahip olan yüzeyleri ifade ediyor. Bunu da kontrol etmenin çok basit bir yolu var. Objem seçiliyken edit moda geliyorum. dört kenara sahip yüzeylerden birini seçeceğim. Select kısmına geldim. Select similar. Bu sefer ne diyeceğim? E, polygon size diyeceğim. Yani poligon sayısı. Tıkladım. Bakın dört kenara sahip olan tüm yüzeyleri getirdi. Şuradaki değeri tabi değiştirirsem buradan equal değil de greater yaparsam daha büyük olanları getirecek. Yani dörtten fazla kenarı olan yüzey var mıymış? Kontrol ediyorum. X-ray modunda bakabilirim. Seçili herhangi bir yüzey görünmüyor burada. Bu da bir n-gon kontrol yöntemi. Yani şu kısımlarda zaten n-gonları yok etmiştik. Ona göre modellemiştik. Burada da herhangi bir sorun görünmüyor şu an için. Yani n-gon kalmamasını biz niye istiyoruz? Bunu altmış yedinci derste detaylı bir şekilde anlatmıştım. O nedenle triangulate dediğimiz bir işlem uyguluyoruz. Hani şöyle bir şey yapalım. Bir tane Shift A ile mesh diyorum. Silindir diyorum. Hani şu silindiri oyun motoruna aktaracaksınız diyelim. Katı modda bakalım buna. Şimdi edit moda geliyorum. Silindirin şu kısımları zaten quad değil mi? Yani dörtgen yapıda. Ama şu üst taraf n-gon'dan oluşuyor. O zaman bu üstteki yüzeyi seçip direkt, hatta hepsine de yapabiliriz. Tüm yüzeyleri seçip Ctrl T'ye bastığınızda triangulate işlemi yapıyor. Bu durumda siz bunu bu şekilde oyun motoruna aktardığınızda şu kısımda sonuçta n-gon bırakmamış oluyorsunuz. O yüzden hani herhangi bir bozulma olmamış olacak arkadaşlar. Bunu çünkü oyun motoru kendi içerisinde üçgenlere bölmeye çalıştığı için bazen problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Ama şu şekilde attığınızda hani o n-gon gitmiş oluyor. Yani bu bu şekilde aktarılabilir. Ama bu model için biz zaten olabildiğince düzgün çalıştık. Buna da yine tüm yüzeyleri seçip Ctrl T yapabilirsiniz. Ama yapmayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Çünkü biz burada zaten quadlarla çalıştığımız için herhangi bir problem olmayacak. Şimdi bu objenin ismini değiştirelim şöyle.
Varil yapalım. Bir tane varil var zaten. Şimdi sandık modelimiz de var ama aynı şeyleri ona yapmaya gerek görmedim. Siz yine aynı prosedürü ona da uygulayabilirsiniz. Şimdi ismini düzgün bir şekilde değiştirdim. Son olarak obje üzerinde join edilmemiş, yani tek obje haline getirilmemiş kısım varsa, ki mesela şunları ayrı modellemiştik. Bu bu şekilde ayrıysa mesela ne yapıyorum? Seçip kontrol J'ye basıyorum. Bunları join ettim. Hani tek obje artık bunlar. Yani oyun motorunda eğer bu parçanın hareket etmesini istiyorsanız bunları ayrı aktarmanız gerekiyor. Ama bu bütün bir obje. Yani ben bunu oyun geliştiriciye vereceğim. Bu şekilde kullanacaksa hepsini join edilmiş olarak verdiğinizden emin olun. Böylece oyun motoru içerisinde taşıma falan yaparken gerçekleşebilecek sorunları en aza indirmiş oluyoruz. Artık modelimiz en iyi şekilde oyun motoruna aktarılmaya hazır. Bir sonraki dersimizde bu modelimizi buradan çıktı alıp Unity ve Unreal Engine içerisine aktarmayı göreceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.